Baba, o bir hikaye vardı. Neydi o ya? Hani bir kocası askere gitmiş bir kadın vardı ya, onun hikayesi.
Ha.
Onu bir anlatsana.
Ha. Şimdi eskide bu Halfeti ilçesinin 366 parça köyü varmış. Şimdi bu askerlik sevkiyatları merkezde şeyde yapılırmış, ilçede yapılırmış. Sülüslerini alır, sevkiyat oradan öyle yapılır, askere gönderirlermiş. Bir gün gene işte böyle bir sevkiyatta askerler gönderilmiş. Kadının bir tanesi de işte kocasını askere göndermiş. Gönderdikten sonra dönerken sokakta ajitalı bir şekilde ağlayaraktan geçiymiş. O geçtiği sokaktaki iki tane kadın da çok acı duymuş. Demiş, anam ne oldu? Niye böyle ağlaysın? Anan mı öldü, baban mı öldü, kardeşin mi öldü? Ne var başında böyle bu kadar sen acılı ağlaysın? Kadın dönmüş demiş, anam, anam demiş. Keşkem kardeşim öledi, keşkem babam, anam öledi. Kocam askere gitti anam, kocam demiş. Ya işte sevkiyat, askerlik eskide bu kadar zormuş. İşte o sözden sonra kadın biraz daha hüzünlenmiş, ağıt yapmaya kalkmış. Şöyle ki işte çağırmış. Demiş ki anam anam, oy anam anam, oy bacım bacım, oy bacım bacım. Keşke babam öledi, keşke kardeşim öledi, anam öledi. Vay anam anam, vay anam anam. Kocam askere gitti anam. Kocam askere gitti anam, oy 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 oy. Ya işte neler var neler. Böyle bir acı.
Güzel kızım. Asya Asya.